Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün ben bir erkek olarak, bir gazeteci olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak defalarca izlediğim, izlemekten de izlerken de gözlerimin dolduğu, etkilendiğim bir video gündem oldu. Bu videoyu da yine bir önce kadın, eğitimci, başarılı bir örnek insan Zeynep Dereli ile konuşacağım. Neyi konuşacağım? Bir kızımız Merve Akpınar, Anadolu'da şort giyemezsin, sen erkeklerin yanında oynayamazsın gibi eğitmenleri tarafından, çevresi tarafından gördüğü o güzel, o küçücük aklıyla gördüğü bu baskılara rağmen hayır ben oynayacağım dedi, ben başarılı olacağım dedi ve en önemlisi de ben köyümdeki kızlara örnek olacağım dedi. Zeynep Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mesut Bey. Beni bu çok önemli konu hakkında misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Siz de az önce saydığım özelliklerinizden dolayı bir eğitimci, bir anne, bir insan olarak izlerken mutlaka çok etkilenmişsinizdir. Çünkü biz ne yazık ki son zamanlarda eğitimdeki bir takım aksaklıkları, eğitimde ne yazık ki kötü gidişatı konuşurken kız çocuklarımıza, kadınlarımıza yapılan bunca, bazen işte 3 gün önce biz bunu konuştuk, şort giydiği için sokağın ortasında kendini bilmez bir hadsiz tarafından bunlar yapılırken, eğitimde bunlar olurken Anadolu'dan çıkan bu Merve bence böyle bir 4 yıllık bir hayat fakültesi, üniversite eğitimini verir gibi hepimizin yüzüne öyle bir tokat attı ki, öyle bir mesaj verdi ki neyin ne olduğunu, imkansızlıklarla neyin başarabileceğini, bu bence tam Türkiye Cumhuriyeti kuruluşunun, Atatürk'ün kurduğu ilkelere göre tam bir örnek Türk genci. Siz izlerken neler hissettiniz? Eğitimci olarak, bir anne olarak ve bir kadın olarak.
Öncelikle Merve'mizi ve Merve'yi yetiştiren, ona en azından ona bu yolu açan öğretmenlerine hepsine gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü malum evlat yetiştirmek dünyanın en zor şeylerinden biri ve Türkiye gibi sosyolojik, psikolojik baskının da yoğun olduğu bir ülkede, özellikle de Merve'mizin geldiği gibi bir köyde yetişmek çok daha zor olabiliyor. Ne yazık ki ülkemizde hep altını çizdiğimiz husus, size de hep sohbetlerimizde bundan da bahsediyoruz. Eğitime erişimde, nitelikli eğitime erişimde fırsat eşitliği olması gerekiyor. Ancak Merve gibi, bu evladımız gibi yürekli, cesaretli ve azimli çocuklarımız o fırsat eşitsizliğine hayır ben bunu kabul etmiyorum diyerek baş kaldırıyorlar ve başarılı oluyorlar. Ancak tabii Merve'yi izlerken sizin de gözlerinizin dolduğu gibi benim de gözlerim doldu. Çünkü daha nice Merve'ler var bu ülkede ve o nice Merve'ler işte Merve gibi kızlarımız onlara örnek oldukça kuvvet bulacaklar, güç bulacaklar ve kendilerinin kendi yollarını kendileri çizecekler. O yüzden ben hem bir tarafım buruk hem de diğer tarafım evet işte bu güzel ülkemizin insanı bu ve Merve doğruyu söylüyor. Her şeye rağmen biz istediğimiz her şeyi yapabiliriz ve bu cesarette de evlatlarımızı Türkiye'nin Genelinde her tarafında var. Dolayısıyla yani bu sadece İstanbul'da, Ankara veya büyük şehirlerimizde değil, Merve'nin geldiği Şanlıurfa ve çok farklı illerimizde çok güzel insanlarımızın olduğunun bir göstergesi olarak kabul ediyorum.
Orada Merve'nin gözleri dolarken hatta diyor ki öğretmenlerim geldi, sen erkeklerin yanında oynayamazsın, şort giyemezsin. Ben sormak istiyorum, o eğitimcinin kızı, kardeşi yok mu? Yani o çocuk orada ne yapmak istiyor? Sadece sporunu yapmak istiyor. Yani onun orada şortla oynaması, erkeklerin arasında oynaması acaba neyin ifadesi, nasıl bir rahatsızlık yaratıyor? Bu da eğitim sistemimizdeki çok çok başka bir konunun ne yazık ki daha böyle vahim bir tablosu değil mi? Ya bir eğitimci bunu nasıl söyleyebilir? Bir eğitim camiası buna nasıl bakabilir? Size de bir eğitimci olarak bunu soruyorum.
Şimdi Mesut Bey, bizler gibi insanların bunu anlaması mümkün değil. Yani zaten anlayamadığımız için tamamen farklı.
Anlayamadığımız için konuşuyoruz. Aynen.
Aynen, anlayamadığımız için konuşuyoruz. Yani böyle bir şeyi söylemenin kaç yaşında olursa olsun kızımız veya erkeğimiz, herkes kendi tercihleriyle yaşar ve burası hür bir ülke. Sonuçta nasıl giyinmeyi arzu ediyorsa hepimiz birbirimizin giyimine, kuşamına, aklına, fikrine, hepsine, zikrine saygı duymakla yükümlüyüz. Ama ne yazık ki ülkemizin geldiği noktada bazı konularda bu şekilde yorumlara maruz kalınıyor. Bu geçmişte de olan bir şeydi, bugün de oluyor. Halbuki dünya Mars'ta hayatı konuşurken biz hala handbolda şort giyebilir mi bir kız çocuğumuz, bunu konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Yani bana sorarsanız benim içimi en çok acıtan mesele, dünya başka bir gezegende yaşamayı konuşuyor. Biz burada kız çocukları şortla handbol oynamalı mı oynamamalı mı gibi çok gereksiz gündemlerle hayatımızı boş yere geçiriyoruz. Çok kıymetli evlatlarımız, çok kıymetli insanlarımız var. Konuşmamız gereken şey, biz Türkler olarak acaba bunları nasıl yapabiliriz? Nasıl bir eğitim sistemiyle bunları hayata geçirebiliriz? Hayalleri olan çocuklarımızın hayallerine dokunabilmelerini sağlayacak eğitim sistemi nedir? Bunu konuşmamız lazım. Yani benim gerçekten en çok üzüldüğüm husus bu.
O kadar genç bir nüfusa sahibiz ki neredeyse ilkokula giden, ortaokula giden öğrenci sayımız Avrupa'daki birçok ülkeden büyük ve inanılmaz bir potansiyel var. Deniz'e %100 katılıyorum. Bugün dünya işte Bitcoin para birimi olur mu? Yok. Mars'a toplu taşımacılık neredeyse turizm seyahati yapılır mı? Ülkelerin sınırlarının tartışıldığı bir dünyada biz hala bunları konuşmamız kesinlikle size katılıyorum. Ama Merve gibi öyle umut diyor. Mesela bugün hemen bu gündem olunca bu yayına bağlanırken biz gazeteciler hep böyle kötü haberleri konuşuyoruz ama böyle iyi haberleri konuşmak ve iyi örnekleri çoğaltmak gerekiyor. Bugün sizinle bağlamamızın daha doğrusu sevgili izleyenler, Zeynep Dereli ile bunu konuşmamızın bir başka özelliği var. Yani tanıdığım Zeynep Dereli bunu yapardı ve hiç de şaşırmadım. Ne yaptı Zeynep Dereli? Aynen şunu yazdı. Azmine, cesaretine, engellere karşı duruşuna hayran kaldım. Türk kadınına örnek bir gençsin. Seninle gurur duyuyorum. Kurucusu olduğum TİNK Türkiye olarak hayatım boyunca tüm eğitim masraflarını üstlenmek istiyorum. Bunu konuşacağım. Bunu şu açıdan konuşacağım sevgili Zeynep Hanım. İşte hani o iyi örnekleri çoğaltmak gerekiyor ya. İşte biz imkanı olanlar, siz bir eğitimcisiniz, eğitimle ilgili bir adım atıyorsunuz. Bu imkanı olanlar, bu attığı adımlarla, bu iyi örnekleri çoğaltarak herhalde geleceğe çok güzel bir miras bırakacağız. Bunu biraz konuşmak istiyorum. Şimdi TİNK Türkiye, yani TİNK okulları bir model yaratan bir okul, yani farklı konsepti olan bir okul. Dolayısıyla siz de kurucusu olduğunuz bu okulla ilgili bir anlamda Merve'ye eğitim anlamında kol kanat geliyorsunuz. Biraz bunu da konuşalım. Öncelikle bu davranışından dolayı sizi yürekten kutluyorum. Bir gazeteci olarak, bir yetişkin olarak çok güzel bir davranış bu. Biraz bunu konuşmak istiyorum. Burada neyi amaçladınız? Merve ile nasıl bir çalışma yapmak istiyorsunuz?
Çok teşekkür ederim Mesut Bey. Yani ben şöyle düşünüyorum. Paylaşılmış sorumluluk ilkesi çok önemli bir ilke. Her şeyi devletten veya her şeyi başkasından beklemektense elimizden ne geliyorsa hepimiz bir ucundan tutsak her işin, bu ülke çok başka bir yere gidebilir. Tabii ki ondan sonra da başka şeyler de değişebilir. Ve dolayısıyla ben bu haberi okuduğumda aklıma ilk gelen şey, bu evladımız aslında tam bir TİNK öğrencisi. Neden? Çünkü TİNK'te bizim öğrencilere öğretmeye gayret ettiğimiz şey, hayallerinize dokunmaktan korkmayın. Hayallerinize ama dokunmak için gerçekten azimle, yılmadan çalışmanız gerekiyor ve bunu da ve başka öğrencilere de gelecek nesillere de örnek olmanız gerekiyor diye bir mottomuz var ve Merve aslında bunu yapan bir genç kızımız. Dolayısıyla onu bu videosunu izlediğimde bunu bu tutkuyla, bu azimle, bu duygusallıkla yapmış olması. Yani neler anlatıyor röportajında? Daha evvelden hentbol antrenmanı yaptığı, sahada güneşin altında hentbol antrenmanı yaptığı için kanter içinde kaldıklarını, ne kadar büyük zorluklara rağmen bunu yaptığını anlatıyor bu evladımız.
Hı hı.
Ama hayatta da en çok olmak istediği şeylerden biri de tıp alanında ilerlemek istiyor. Hem de sporda da ilerlemek istiyor. Yani aslında çoklu zeka kuramına da çok uygun bir evlat. Yani hem sporda da çok başarılı olurum, Türkiye genelinde başarılı olurum. Aynı zamanda da ben bir bilim insanı olabilirim.
Hı hı.
Ben bu konuda da bir şeyler yapmayı arzu ederim diyor. Dolayısıyla bunu okuduğumda aslında bu benim de dışında bizim ekibimizin de hep birlikte düşündüğü bir şey. Buradan da onlara teşekkür etmek istiyorum. İşte güzel bir ekip olmak da bu. Yani bizler neler yapabiliriz?
Hı hı.
Elimizi taşın altına koymamız gerektiğinde İleride bize göstermelik sınavlarda birinci, ikinci olmuş çocuklara burs verip onu öyle yapmaktansa, yani hakikaten dokunacak şeyler yapmak birazcık da yaklaşımımız ve biraz özüne uygun bir şekilde bunu yapmak. Dolayısıyla elbette sınav başarısı çok önemli ama hayatta bu kadar tırnaklarıyla bir yere gelmiş evlatlarımıza onların bütün eğitim öğretim hayatlarında destek olmak bence bizim boynumuzun borcudur. Bu çocuklarımızın ne kadar daha iyi bir eğitim alırsa gidebilecekleri yerleri ben tahayyül bile edemiyorum. Daha hiçbir konuşma eğitimi almadan, kendini ifade eğitimi almadan bu kadar güzel, bu kadar duygusal bir şekilde kendini ifade etmiş bu genç kızımız. Ben hayran kaldım kendisine ve bu öneriyi getirirken de kendisine şahsen ulaşamadığım için böyle sosyal medyadan yaptım.
Kesinlikle.
Yoksa keşke şahsen ulaşıp kendisine iletebilseydim bu duyuruyu. İnşallah bakın bir yol bulup bugün kendisiyle görüşmeye gayret edeceğim. Ama burada dinleyenler ve Merve'yi tanıyanlar varsa da bizlerle irtibata geçirtirlerse çok memnun olurum.
Şimdi kesinlikle katılıyorum. Her şeyi devletten beklememek gerekiyor. Biz nedense her şeyi eleştiren ama hiçbir sorumluluk almayan bir yapıya döndük son zamanlarda. İşte herkes en iyi bildiği işte toplumda bir, hani herkes kapısının önünü süpürürse deyim yerindeyse, siz de bir eğitimci olarak eğitim alanında attığınız bu adım çok önemli. Az önce söylediğinize şöyle katılıyorum. Ben izlerken dedim ya girişte bir hayat üniversitesi gibi. Ya o yaşta o eğitimi almadan o bölgedeki yaşam tarzıyla, o bölgedeki kültür tarzıyla diyor ki ben rol model olmak için, yani bir anlamda önderlik yapmayı, liderlik yapmayı o güzel ve küçük aklıyla, o gencecik aklıyla düşünebiliyorsa buna sizin bünyenizdeki o farklı ve güzel eğitimi de eklediğinizde herhalde bu çocuklar işte hiç uzaktan bir şey aramaya gerek yok. Yani Türkiye'nin geleceği işte bu gençler. Yani Türkiye'de işte o zaman bu gençlere biz yeterli desteği verirsek sizin gibi duyarlı insanların bir beyin göçünü Türkiye'den dışarı değil, içeriden Türkiye'ye getiririz. Bu da son derece bir konu, yani önemli bir konu. Peki sonra siz bu videoyu ve haberi izlediğinizde, bu duyuru yaptığınızda mutlaka kendinizle ilgili ya biz doğru yoldayız, işte Türkiye'de bu gençler var, bu eğitimciler var. Yine de geleceğe dair size bir cesaret vermiştir mutlaka Zeynep Hanım. Yani size ben heyecanınızı, enerjinizi biliyorum. Herhalde size bu böyle farklı bir motivasyon yaratmıştır Merve'yi görmek orada.
Yaratmaz mı Mesut Bey? Hep başından beri ben TİNK'i kurduğumuzda, TİNK yani Teknoloji ve İnsan Kolejlerini kurduğumuzda dedik ki Türk insanı bu dijital çağda en başarılı olacak insanlardan biri, yani o kavimlerden biri, o insanlardan biri.
Türkiye'de yaşayan insanlardan bahsediyorum ben. Çünkü içinde bulunduğumuz coğrafya birçok değişikliği beraberinde barındıran ve bu değişikliklerden ötürü de çevik ve aynı zamanda da girişimci ruha sahip insanlardan oluşuyor. Bu insanları bir de doğru bir eğitimden geçirirsek, onlara bu doğru eğitim imkanını sağlarsak Türk insanını tutamayacaklar bu yeni dönemde. Ben buna inanıyordum. Ve Merve'nin videosunu izlediğimde dedim ki evet, hakikaten işte bu evlatlar çok özel evlatlar ve Türkiye'nin her bir köşesinde var Merve'ler. Onların her birine dokunup onların her birini biz bir kapsayabilirsek ve onlara hakikaten hak ettikleri gibi ve ihtiyaç duydukları gibi bir eğitim imkanı sunarsak, yani onların işte bence en önemlisi kendilerini gerçekleştirmeleri için yollarını açık tutarsak. Biz bir şey bile yapmasak hatta yani yollarını açık tutsak ve dijital çağa uygun da bir eğitim, aynen engel olmasak, çünkü çoğu zaman engel oluyoruz.
Engel olmasak
Çocukların hayalleri çok, çocukların hayal güçlerini zaman içinde törpüleyip onları çoktan teke indirmeye üzerine yetiştiriyoruz. Halbuki bu yeni dönemde hiç yeterli bir şey değil. Çok daha farklı bir eğitime ihtiyacımız var. O zaman Merve'ler var ve Merve'ler aslında kendi kendilerine bir ufak başkaldırı içindelerdi. Diyorlar ki başka bir yol mümkün ve ben bu başka yolu ben kendim öğretmenlerimin dediğine rağmen yapacağım ve ben başka çocuklara da örnek olacağım. Benim köyümün kaderini değiştireceğim diyor. Her köyün kaderini değiştirecek bir tane erkek bulsak zaten Türkiye'nin tamamının kaderi değişecek.
ne kadar
Ve bunun yolu da bana sorarsanız eğitimden geçiyor. Başka hiçbir şeyden değil. Yani eğitim, eğitim, eğitim.
kesinlikle.
Eğitim herkese fırsat eşitliği sağlayan ve herkes için çok kıymetli olan bir şey.
Son olarak şunu katılacağınızı tahmin ediyorum da yine fikrini sormak istiyorum. Şimdi bu tür başarı hikayeleri, şimdi biz İstanbul'da yaşıyoruz, İstanbul, Ankara, İzmir gibi yani daha batıdaki şehirlerdeki bu çocuklarımızın yaşam imkanları, eğitim imkanları çok farklı. Ama işte Şanlıurfa'dan salonda spor yaparken bile zorluklar çeken bu Anadolu'daki bu güzel pırıl pırıl gençleri gördüğümüzde ben biraz batıya dönerek anne babalara da bence burada bir mesaj gidiyor veya gitmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü anne babaların da özellikle daha iyi yaşam şartlarının olduğu şehirlerde çocuklarını sadece özel okullara göndererek, sadece elindeki imkanları ona sunarak değil, o çocuklarını tanıyarak, o çocuklarına hayatın başka yönlerini göstererek bir yerlere yetiştirebilirler. İşte imkansızlıklara rağmen Merve gibiler burada bir başarı öyküsü diye bana geliyor. Bu Batı ile Doğu arasındaki bu farkı düşündüğümüzde bence Batı'daki daha imkanlara sahip anne babaların da bu örnekleri alarak çocuklarımıza anlatmamız, hissettirmemiz, paylaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü iki ayrı Türkiye yok. Tek bir Türkiye var ve tek bir gerçek var.
Çok güzel ifade ettiniz Mesut Bey. Gerçekten size çok teşekkür ediyorum gönülden. Sizin gibi kıymetli gazeteciler olduğu sürece bu ülkede sırtı yere gelmez bana sorarsanız.
Estağfurullah.
Hakikaten öyle.
Hep beraber.
Yani doğru bir şekilde bakıyorsunuz her şey ve doğru derken doğru yanlış değil de yani halkımızı bilinçlendirmek ve hepimizin üzerine düşen görevi de dile getiriyor olmak çok kıymetli. Ben de size katılıyorum. Aslında hepimizin üzerine düşen, hepimizin bir görevi var. Bu görev sadece çocuklarımıza elimizdeki maddi imkanlarla en fazlasını vermek değil, çocuklarımıza bir kere empati duygusunu kazandırmak ve çocuklarımızın duygusal zekalarını da geliştirmek. Bunu yapabilmek için de hem onlarla bizler, anneler, babalar olarak vakit geçirmemiz gerekiyor. Hem de onların aslında bütün evlatların Türkiye genelini daha yakından tanıyarak ve birbirini daha iyi kucaklayarak ve birbirini bilerek, tanıyarak, birbirine destek olarak ilerlemesini sağlamamız lazım. Bu bence en önemli konulardan bir tanesi. Yani eğer başkalarına destek olmak için sadece maddi destek değil, vaktinizi, zamanı, vaktinizi ve en önemli de emeğinizi onlar için lütfen ortaya koyun. Hep birlikte bunu yaparsak o zaman çok güzel günler göreceğimize de inanıyorum. Ve hepimiz aslında geleceği etki edebilecek güçteyiz. Lütfen bunu unutmayın. Bakın Merve'nin sesine lütfen kulak olun. Merve'nin sesini dinleyin. Merve ne diyor? Ben kendim tek başıma köyümün kaderini değiştireceğim diyor. Merve sizin de belirttiğiniz gibi tam bir lider. Hepimiz tek başımıza aslında bulunduğumuz yerin kaderini değiştirebilecek güce sahibiz. Yeter ki o niyette, o azimle çalışalım.
Sevgili Merve Akpınar, öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Bize bir anlamda bir hayat dersi verdin. O gencecik yaşında bir liderlik yapma dersi verdin. Ama Merve bunu yaparken Zeynep Hanım size ayrı bir teşekkür. Siz de bu duyarlılığı göstererek bu attığınız adım çok önemsiyorum. Çünkü bu iyi örnekler çoğaldıkça bizim hiç kimseye ihtiyaç duymadan o kadar güzel, çünkü iyilikler çoğaldıkça çoğaldıkça anlamlaşıyor. Sizi de TİNK Türkiye olarak Merve'ye uzattığınız bir el mutlaka iletişim sağlanacaktır. Mutlaka ben çünkü okulunuzda bildiğim için demin de belirttiğiniz gibi sizin eğitim modelinize çok örtüşen bir beklentisi var Merve'nin. Dilerim ki o da TİNK Türkiye'de mutlu bir eğitim hayatı görür. Bu davranışınızla size ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Son sözlerinizi alayım. Size fazla çok yoğun bir zamanda sizi yakaladım. Fazla da vaktini almak istemiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum Mesut Bey. Dediğiniz gibi hep birlikte el ele ülkemizi çok daha güzel günlere taşıyacağız. Nice Merve'ler yetiştireceğiz. Onların da başka evlatlar yetiştirmesine vesile olacağız. Sizlere çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Sevgili izleyenler, bu ülkede ve dünyada mutlaka iyi şeyler oluyor. Bizler de elimizden geldiğince hep kötü haberleri iyi örnekler vermeye çalışırız. Merve örneği bugün bize yaşattık. Sevgili Zeynep Dereli de programa büyük katkı sağladı. Bir başka gündemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.